Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 2025 yılın buğday ekimini yapıyoruz. Bugün de 3. Ekim gününde tarlaya doğru gidiyoruz. Kasım ayının 12'si, 12 Kasım. Biraz geç kaldık bu yıl. Özellikle geç bıraktık. Havalar sıcak gidiyor diye. Aşağı yukarı köyde en son ekecek olan biziz. Sıcaklıklar 20 derecenin 21 derecenin altına düşmüyor arkadaşlar. Normalde Ekim ayının sonuna doğru ekiyorduk ama bu yıl Kasım ayının ortasına doğru ekmeye karar verdik. İklimi, hava sıcaklıklarını takip ederekten. Bugün de sıcak bir Ekim günü. Yine hava 20 derece, gayet sıcak bir hava. Akşamları bir çiğ düşüyor ama gündüz öğleyin çok sıcak oluyor. Şimdi etrafı bir göstereyim size. Bakın, çimlenen, yeşeren buğdaylar arazide. Evet, yeşermiş buğdaylar. Şimdi bu hali çok güzel kışa girmesi için ama sıcak giden günler var arkadaşlar. Buğday kışa ne kadar küçük girerse o kadar iyi. Bu buğdaylar kışa kadar uzayacaklarını düşünürsek biraz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü iklimler çok değişti. Ne kadar geç ekersen tabii kışa da çamura çaylağa kalmadan o kadar iyi oluyor. Yani Ekim ayı artık Ekim ayı olmaktan çıktı. Kasım ayına doğru kaydı Ekim mevsimi. Bakın her tarafa. En erken ekenlerinki çıkmış. Geç ekenlerin tarlaları siyah siyah duruyor. Ve önümüzde de hava durumunun gösterdiği 15 gün boyunca hep böyle sıcak olarak gösteriyor arkadaşlar. Bu tarafta yeşerenler nispeten daha az diğer tarafa göre.
Araziye baktığımızda ama çoğu yeşermiş, o siyahlar da yeni yeni çıkışlar başlamış. Çünkü toprakta biraz tav var. Bir yağmur yağmıştı arkadaşlar, onun etkisiyle. Yani bir nevi biz biraz tavada ekmiş oluyoruz bu vaziyette. Tava ekim tartışmasız muazzam bir ekimdir. Tabi mibzerin çalışabildiği tav olduğu müddetçe mibzer perişan etmeden şu an hiç sıkıntı yaşamıyoruz ekimde, mibzerde. Arkasında merdanemiz de var. Merdane de gayet rahat çalışıyor. Dün buralarda çalıştık. Şu yakınları bitirdik. Buralarda bir 150 dönüm harcadık. Şu yakın yerde bizim parçalar. Bakın o romork da bizim. Dün akşamdan yarım kalmıştı, orada kaldı. Şimdi ta aşağıya, o en aşağıdaki yolun bittiği yere doğru gideceğiz. Orada da bugün hedefimiz bir 140 dönüm ekmekti ama hedefler biraz şaşacak gibi. Çünkü sabahtan tohum elemede bir takım gecikmeler yaşadık. Eve geldik. Saat 8'de tarlada olmak hedefimizken saat şu anda 11, tarlaya yeni gidiyoruz. Ama durmak yok. O bölgeyi bitirmeden gelmeyeceğiz inşallah. Burada dün ektiğimiz tarlalardan birisi. 24 dekar burası. Dün sabah bunun ekimini gerçekleştirdik. Bakın tarla ne kadar güzel çıkıyor ortaya. Arkada merdanesi olunca mibzerin iş çok güzel görünüyor. Kendini gösteriyor. Yaptığımız iş işimize siniyor. İnşallah bahar çıkışları da içimize siner arkadaşlar. Bereketli bir sezon olur ümidiyle ekiyoruz. Kuraklıklar yine devam ediyor. İstediğimiz yağışlar henüz bölgemize gelmiş değil. Gecikme sebeplerimiz biraz da onlar arkadaşlar. Erken çıkmasını da istemiyoruz. Kuruda uzun süre kalmasını da istemiyoruz buğdayın. Geçen yıl 2,5 aya, 2 ayı geçkin bir süre. Önceki yılda öyle. Ekim ayının sonuna doğru ekmiş olmamıza rağmen kuruda kaldı buğdaylar. Gübreyle beraber koyun koyuna yattılar toprağın altında. Bu yıl o yüzden ekimi biraz daha geciktirdik. Şu an bakın arazi bomboş, herkes ekti çekildi. Ama biz 2 gündür ekiyoruz. Bugün 3. günümüz. Evet, şu yamaç da 47 dönüm bir parça. Onu da dün ektiklerimizden bir tanesi de oydu. Dün saat 10'da geldik. Akşam da 5.30 gibi eve döndük, 6 gibi. 110 dönüm ekmişiz. Çok böyle abartı, acele etmeden ektik. Buna rağmen 110 dönüm elimizden çıkmıştı. Parçalar büyük olduğu için çok oyalanmıyoruz. Bu tarafta parçalarımız biraz büyükler. Şimdi gittiğimiz yerde de yine büyük parçalarda çalışacağız arkadaşlar. O yüzden onlar da 50 dönüm 50 dönüm. Bugün de iyi iş çıkaracağımızı düşünüyorum inşallah.
Evet, mibzerimizi de doldurduk arkadaşlar. Şimdi bugün ekeceğimiz yerler buradan başlayacağız. Şu karşı rampaya doğru buraya ekeceğiz. Sonra altında da yine böyle bir büyük tarla var. O da şu ileriye doğru uzanacak, tepeye doğru bir kulağı var. Bu bölgede şu iki parçayla bir kere 100 dönümün üzerine çıkacağız. 120 dönüm civarı olacak. Bir iki de onar dönüm civarı parçamız var. Onlarla beraber 140 dönüm kadar yerimiz var burada. Bakalım bitireceğiz mi? Saat de şu an itibariyle saat kaç Muharrem?
10'u 7 geçiyor.
Evet, saat 10'u 7 geçiyor. Aa, ben 11'i 7 geçiyor.
11'i.
Evet, 11'i 7 geçiyor. 11'i 10 geçe başlamış sayıyoruz. Bakalım şu rampalara doğru tekerlekleri de değiştirdik, ön tekerleği. Sıkıntısız çıkarız diye düşünüyorum. Tam dolu. Şu yani %60'ın üzerinde bir eğim var orada. Bayağı dik bir rampa. Bakacağız. Evet, Ekim'de bugün dördüncü gün arkadaşlar. Tam gaz ekmeye devam ediyoruz. Geçen başladığımız gün videoyu devamını çekemedim ama artık o dündü. Dün dündür, bugün de bugündür diyoruz. Ekmeye devam ediyoruz şu anda. Köyün üst taraflarına geçtik. O dediğimiz bölgeleri tam bitiremedik. Orada biraz kırıntılarımız kaldı. Şimdi oraya doğru gideceğiz biraz sonra. Depomuz boşaldı. Şu depoyu bir dolduralım. Romorkun yanına gidelim. Ekim çok güzel oluyor arkadaşlar. Tarlada hafif bir tav var. Bu akşam da yarın ve bu akşam yağışlı gösteriyor. Biz de inşallah planımızda bir şaşma olmasa, bugün erken geldik. Şaşma olmazsa eğer hazır yerlerimizi bitireceğiz. Bir de üstüne yağmur yağmasını istediğimiz yerlerimiz var. Oraları bekliyoruz. Oralara bir yağmur yağsın istiyoruz işin doğrusu. Ondan sonra bir kazaya atıp oralarda süreceğiz. Evet, hava da çok güzel arkadaşlar. Tam bir Ekim havası. Yani sıcaklık 20 derecelerde seyrediyor.
Ama bu akşam bir yağmur yağarsa güzel olacak inşallah. Biz de yetiştirmiş olacağız işlerimizi. Bakın şimdi burada bir 30 dönüm, 33 dönüm kadar bir yerimiz var şurası. Oradan sonra ne yapacağız? Şu hemen derenin kenarına ineceğiz. Şu görünüyor bir ucu. Sürülmemiş zaten, diğerleri koyu, o açık renkte olan. Derenin kenarında, bu tarafında, karşı değil. Onu süreceğiz. Sonra şu az ileriye gideceğiz. Tepenin ucunda iki tane var burada. Sonra aşağı ineceğiz. Sonra aşağı derken parçaları toplayaraktan iniyoruz o tarafa doğru. Evet, bu yılki tohumumuz yine Ahmetağa. Ahmet Ağa'dan çalışmaya devam. Bizim ana tohumumuz, ana çeşidimiz Ahmetağa. Farklı çeşitleri de deniyoruz her yıl. Ama ana çeşit Ahmetağa bizde. Kendi tohumumuzdan el ettik bunları. Sıfır tohumluk bu yıl sadece gelecek yıl için ekiyoruz. Bu tohumluk fiyatlarıyla tohumluk almak mümkün değil arkadaşlar. 28 liraya, 30 liraya tohum alacaksın, 13 liraya satacaksın. Yani bu bir mantık değil. Eskiden böyle bir oran vardı. Yaklaşık tohumluklar, sertifikalı tohumluklar diğerinin 1,5 katı kadar bir oranda olurdu. Yani bu oranı korurlardı. Ama son 3 yılda bu oranı kaybettiler. İki katının da üstüne çıkıyor. 3 katına doğru gidiyor. Bunun yolu artık nereye kadar? Çiftçi de gözünü açması lazım artık arkadaşlar. Kendi tohumundan ekeceksin, yapacak bir şey yok. Hadi sıfır tohum yapmak istiyorsan her yıl bir tarlada çoğaltacaksın yani. Yoksa zaten üretimde kazanamıyoruz. Daha fazla birilerini zengin etmeye gerek yok. Kendin kazanamıyorsan birileri de kazanmasın. Gübrelerimiz de DAP. DAP'tan şaşmıyoruz. Ne kadar pahalı da olsa itibardan taviz yok diyoruz. DAP'a devam. Ama tereddüt etmedik değil bu yıl. Atmasak mı dedik. Artık diğer kompeze mompeze onlardan mı atsak dedik ama sonra vazgeçtik yani. Bu yıl daha DAP atalım. Çünkü o da biliyorsunuz aradaki farkı açtı gitti diğerlerine nazaran. Evet, dereyi de size göstereyim istedim. Yani hakikaten haşin bir dere. Yarılmış gitmiş şu çorak toprakların ortasında. Ha, öyle çok su olan bir dere mi? Hayır, kuru bir dere yani. Ama sızıntılar var şuralardan, küçük küçük sızıntılar var. Eskiden sürekli akardı köyün üst tarafında. Ne vardı orada? Çünkü sondaj, köyün sondajı vurulduktan sonra derenin suları kuruldu. Oralardan hep kaynardı küçük küçük. Bu yeraltı suları şeyleri bozuyor arkadaşlar. Dengeyi bozuyor biliyorsunuz.
Yine Kıraç Anadolu ama işte karakteristik bitki örtüsü, dere kenarında birkaç söğüt ağacı, işte orada birkaç çalı çırpı iğde cinsinden ağaçlar. Şu derenin içerisindeki söğütler. Varsa dere söğüdü olur. İç Anadolu'da böyle. Şurada biraz dikkatli çekelim. Evet, esasında şuradaki bağ çok eski bir bağ. Ya bağıydı buralar ama aynı zamanda çeşitli meyve ağaçları falan da vardı. Bakın o ağaçlar burada yetiştiğine göre demek ki ekersen oluyor. O arada küçük bir su kaynağı vardı. Hep kurudu tabii onlar. Oranın şeyiyle, hürmetiyle belki onları tutturdu ama onun haricinde yine boş. Kıraç toprakların anasıyım ben. Ozan'ın dediği gibi kıraç toprakların anasıyım ben. Sevdalı gelinin kınasıyım ben. Evet, Muharrem Başkan da bizim dış çekimlerimizi yapıyor oradan.
Şöyle bakınca köyümüz alt taraftan yalnız ağaçlık görünüyor. Ağaçların ortasında. Tabii köyün yanında 3-5 ağaç var. Yani bölgede ağaç yapılırsa oluyor esasında arkadaşlar. Biraz zor tabii yetiştirmek. Ama ağaç da bir kültür işi. Ne yazık ki İç Anadolu'da öyle sağlam bir ağaç kültürü yok. İklimsel etkiler falan hepsi de var elbette ama işte bozkırın ortasında ekmiş adam yıllar evvel, mücadeleyle yetiştirmiş onları. Bu tarla da bitti şimdi. Gidiyoruz. Şurada bir parça var, onu alırım. Şu tepenin üstündeki parçaları alacağım. Şu taşlara bakın bak. Nereden gelmiş, ne zaman gelmiş kim bilir. Yıllar yılı ben kendimi bildim bileli şu taş burada. Devasa bir şey. Tam güzel çalışma havası arkadaşlar. Böyle güzel, keyifli, keyifli, güneşli. Acelen olmayacak, vaktin dar olmayacak. Çayını içeceksin, çorbanı içeceksin. Öyle çalışacaksın piknik formunda. Ama ne yazık ki ekim zamanı biraz işler acele, haldır oldur gidiyor. O kadar da keyif yapamıyorsun yani. Çalışmaya devam sevgili arkadaşlar. Saat 11.30 ve biz 165 dönüm yer sürdük tek motorla. Tek mibzerle. Biz de bittik. Tarlayı da bitirdik. Şimdi geride tohumu da bitirdik. Ne kaldı elimizde? Bir kazaya katılması gereken birazcık yağmur bekleyen yerlerimiz var. Şimdi onları da ondan sonra süreceğiz işte. Bugün kendi tarihimizin en yüklü ekimini yaptık diyelim. Rekorumuzu kırdık. Bütün rekorlarımızı kırdık. 165 dönüm bilemiyorum. Tek traktörle başka kırabilen var mı? Saat de 9.30'da başlamıştık. Sabah da erken bir saatte çıkamamıştık işin doğrusu.
Köye dönüş vakti geldi. Yola düştük şimdi. Gecenin zifiri karanlığında toparlandık gidiyoruz arkadaşlar. Diğer traktör de geliyor, o da takipte. Az zamanda çok ve büyük işler başardık. Dediğim gibi bir günde tek mibzerle 165 dekar yer. Bile kolay arkadaşlar. Sabah saat 9.30'dan akşam saat 11.30'a kadar. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.